Hepinize yeni bir videodan merhaba demek istiyorum. Bugün yine bu videoda arkadaşlar güzel güzel paket açacağız. En sevdiğim paketi önüme aldım. Bunu en sona bırakacağım. Şimdi şu ufak tefek paketleri açmak istiyorum. Burada kutusu paketi açılmış bir silikon bandım da var. Bunu hemen kenara şöyle, şu koltuk bana yaklaşsın ki üstüne atayım bari. Evet, o zaman paketlerimizi açmaya başlayalım. Paketlerimin arasında en küçük ürünü aldım. Şu kadarcık ya, küçücük. Hemen bunu bıçağımla açmak istiyorum. Diğer videoda Ninja yıldızı kullanmıştım. Bu paket açılımında da en sevdiğim bıçağımı kullanmak istiyorum. Hemen başlayalım o zaman. Şuradan şöyle takayım. Gerisini de elimizle açalım. Bu bir arkadaşlar silikon bant diyebilirim. Su sızdırmıyor. Atıyorum delik bir yerin üstüne bantı yapıştırdınız. Arka tarafından su damlatsanız da su sızdırmıyor. İşime yarayacağını düşündüm. Takım çantamda dursun. Evet, diğer paketimize geçiyoruz. Bu paketin de hassas tart olduğunu tahmin ediyorum boyutlarından sebep. Burada fiş faturamız. Kenara koyalım. Paketleme de gayet güzel olmuş. Burada rahatlama poşeti koymuşlar tekrardan. Hemen şunu şöyle bir rahatlayalım. Burada 10 kiloya kadar tartabileceğinizi görüyorsunuz. Burada tartımızın resmini görüyorsunuz. O zaman hemen hızlıca geçelim. Bunu daha önce karşılaşmadığım bir paketmiş gibi geldi ama sanırım buradan mı? Başka bir yerden bu açılıyorsa var ya. Bak buradan açılıyormuş. Ben niye burayı zorladım ki? Bu şekilde açılıyormuş yani. Ben kenarlardan <laughs> zorladım. Neyse, orayı düzeltirim. Kutumuzun içinden iki tane kalem pilimiz çıkıyor. Tartımızı da alalım. Bir rahatlama poşeti daha koymuşlar. Onu da alıyorum. Kutumuzun içinden bir de kullanma kılavuzu, gerekenler, yükseklik, işte ekran, ağırlık vesaire. Onları bilgilendirme kağıdı, bunu da atabiliriz. Bunu da koyalım. Evet, hassas tartımızın da pillerini taktım arkadaşlar. Telefonum ve bıçağımla bunu test etmek istiyorum. Hemen bıçağımı koyalım. Kaç gram çıkacakmış? 140 gram sanırım çıktı. Yani güzel. 140 gram bir bıçak. Hemen telefonumu koyuyorum. Telefonumun da kılıfını çıkarttım. iPhone XR. Şöyle koyalım hemen.
198 gram mı? Tam tersten net okuyamıyorum ama 198 gram gibi görüyorum telefonumun da ağırlığı. Şimdi bu paketimizde arkadaşlar bir kamera temizleme kit seti var. Hemen bunu açalım ve nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Ben de biraz araştıracağım bunu. Şimdi çekim ekipmanlarımızın da kalitesi ve temizliği çok önemli. O yüzden ben de bu şekilde bir kamera temizleme kiti aldım. Bunun içinde aslında şunu bir açalım. Bunun içinde neler var? Ona bakalım. Burada faturamız ve garanti belgesi bu değildir. Aynen. Faturamız var. Bunları da atalım hemen. Hemen içinde neler var diye göz atalım. Ondan sonra diğer ürünlerimize geçelim diyorum. Şunu şuradan keselim çünkü bunu bıçak kesmez. Buradan kurtulduk. Tahmin etmiştim aslında. Şunu bayağı bir sertmiş bu. Hemen paketin içinden neler çıktı göz atmak istiyorum. Burada bir hava üfleyen şey var. Gayet güzel. Şöyle tartımın üstüne koyayım. 37 grammış bu arada. Burada bir spreyim. Burada bir temizleme çubuklarım var. Burada da farklı bir temizleme çubuğum. Yani temizleme kitimi aldım, makyaj malzemesi mi aldım bilmiyorum ama burada da bir garip garip bir temizleme şeyleri var. Ben bunu garanti belgesi ya da kullanım kılavuzu olarak düşünmüştüm. Garanti belgesi olmasa da kullanım kılavuzu olarak düşünmüştüm ama burada bir farklı bir dokuda kağıtlar var. Herhalde bunlarla da lensleri temizliyoruz. Burada her zamanki gibi bir peçetemiz var. Bunları tekrardan yerli yerine koyup kaldırmak istiyorum güzelce. Hemen bu ürünümüzü de birazcık deşip hemen açalım arkadaşlar. Evet, bunu söylemedim bu arada. Bu arkadaşlar bir damacana şarjlı otomatik su pompası. Evet, üstünden okuya okuya söyledim çünkü aklıma gelmedi. Bakalım hemen açalım. Kablolu mablolu yani. Güzel. Şarj ediyorsunuz. Lan.
İçinde su olsaydı her taraf su olacaktı. Hemen de çalıştı yani, şarjı varmış. Bu güzel. Bunu şöyle mi takıyoruz? Nasıl takıyoruz? Böyle takılmaz zaten de. Yani birazcık kuvvet uygulayacağız. İçinden neler çıkıyor onlara da bakalım. Sonra ürünümüzü inceleyelim. Burada bir alttan suyu çekmesi için bir hortumu bulunuyor. Burada pompamızı şarj etmemiz için USB ile beraber bir kablo göndermişler. Şarj edeceğimiz yerde hemen burada çok kolaylıkla en üstte koymuşlar. Bayağı bir kuvvet uygulamanız gerekiyor. Yani kırılacak mı diye düşünmeyin. Hemen bunun testini yapalım diyorsanız arkadaşlar o zaman gelin. Hiçbir şekilde güç uygulamanıza gerek yok. Bu şekilde sanırım oluyor. Suyunuzu çok kolaylıkla alabilirsiniz. Evet, şimdi en çok beklediğim ve çok keyif alarak kullanabileceğimi düşündüğüm ürüne gelelim. Ben bunun bu rahatlama poşetlerini şurasını yırtmıştım. Ürün doğru mu geldi diye. Çünkü ben bunun ağır olduğunu düşünüyordum. Fakat çok hafif bir kutuda, pakette geldi. Şöyle zaten kargo sağa sola çarpmış sanırım. Bazı yerlerde hepsi kenarlara gitmiş. Şimdi bunu ilk gören bu ne diyecek? Bunu bilenler de ismi aklına gelmeyecek. Bu bir arkadaşlar gravür seti. İnternette gravür seti yazarsanız nasıl bir şey olduğunu internette de bulabilirsiniz. Buna bız bız aleti diyen de var. Çünkü çalıştığında sesi gerçekten böyle insanı bazen rahatsız edebiliyor. Bununla arkadaşlar yapabilecekleriniz sınırlı değil, gerçekten sınırsız. Hemen şu paketi yırtayım, göstererek anlatayım. Kargo paketimiz bu şekilde geliyor arkadaşlar. Burada bir motorumuz var. Burada işte delik delmek için matkabımız, uçlarımız, de burada yazı yazmak için uçlarımız, burada anahtar ağzımız, kafalar değişiyor bu arada. Burada işte taşlama, bu testere, burada işte yüzeyi parlatacaksanız bir metali, burada onun aletleri var. Gerçekten böyle bir saniye. Alo.
Ne yapıyorsun?
Videodaydım hayatım.
Ha, kapat o zaman.
Tamam. Video bitsin, ben seni öyle arayayım.
Tamam.
Tamam, hadi öpüyorum, görüşürüz. Hemen motorumuzu çalıştıralım. Şöyle bir şuradan hemen kolay bir tokası var. Burayı indirdiğiniz zaman bak buradan klips çok küçük olduğundan dolayı hemen koptu. Bu şekilde Açalım. Yani sıfır yeni bir koku vardır ya, yani işte bir eşya alırsınız, bu genelde mobilyalarda olur ya da sıfır araba kokularında aynı onun kokusu var. Çok kötü de değil, iyi de değil. Bunları şimdi yerli yerine nasıl koyacağım bilmiyorum da kafama göre ben bunları koyacağım. Burada göremediğiniz şeyler motorun altına gitmiş. Motoru da klipslemişler bu arada. Klipsi şu bıçakla. Makasla daha kolaymış yani. Niye söylemiyorsunuz? Evet. Bak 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 bak. Buralarda birçok şey daha. Biraz zamanımı aldı arkadaşlar. Polisaj taşlarını dizmem olsun, işte zımparaları yerine koymam olsun. Çünkü şuradaki bölmeye birçoğu düşmüş. Acaba dedim eksik mi geldi ama hepsi tam geliyor. Burada değiştirilebilir kafalarımız var. İşte matkaba göre, zımpara taşlarına göre, işte testere taşına göre. Bunları şimdi kullanmayalım. Bir sonraki videoda bunu daha derinden incelemiş oluruz. Hem de mesela atıyorum şu bıçağımızın, yani bu bıçak değil de diğer bıçağımızın üstüne ismimi yazabilirim. Ya da bunlarla alakalı sizlerin de aklına gelen bir şey varsa bu videonun altına da fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda da bunun detaylı incelemesinde bunu bahsetmiş oluruz. Sadece size şunun sesini dinletmek istiyorum. Evet arkadaşlar, motoru hemen prize bağladım ve size şöyle birinci kademede göstermek istiyorum. Çünkü daha motor sıfır olduğu için dip gaz, yani şu şekilde 9 kademeli. Ben 1-2 kademeyi açayım, sesini siz de duyun. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir inceleme videosu oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıya düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.